Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere mexc Global'deki Kickstarter etkinliğinden bahsedeceğim. Buradan nasıl bedava airdrop alır bundan bahsedeceğim arkadaşlar. mexc Global arkadaşlar şu an hızla büyüyen ve geçen aylarda e, borsa sıralamasında en iyi borsa seçilen bir borsa. Benim güvendiğim bir borsa. M X token'ı var. Kendi token arkadaşlar. Ve piyasaya çıkacak e, tokenlar birçok e, büyük borsadan önce böyle borsalarda listeleniyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere Kickstarter'a nasıl katılacağımızdan bahsedeceğim. Fakat sizlerin hala mexc Global hesabınız yoksa aşağı bıraktığım linkten hesabınızı açabilir, K Y C doğrulamanızı yapabilir ve bu etkinliklere katılabilirsiniz. Mutlaka hesabınızın olması gereken bir borsa arkadaşlar. Zaten geçenlerde buradan Dogecoin ödüllerinizi almıştınız ve buna ek olarak zaten mexc Global birçok etkinlik yapıyor. Ben de sizlere bunları duyurusunu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bir de şu var. Arkadaşlar mexc Global'de bu işlemin nasıl yapılacağını bilmiyorsanız aşağı bıraktığım video linklerinden bunu izleyebilir ve buraya nasıl üyelik açacağınızı, mexc Global'e nasıl katılacağınızı öğrenebilirsiniz. Giriş siteye giriş yaptığınızda ana sayfada Kickstarter bölümünü göreceksiniz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar buraya. Kickstarter etkinliği nedir? Kickstarter M X proje ekibi tarafından başlatılan ve kullanıcıların proje öncesinde belirlenmiş bir hedefe ulaşmak üzere oy kullanarak tokenlarını stake edebilecekleri bir listeleme kampanyasıdır. Oylama belirlenen hedefe ulaşmazsa M X proje listelemesi iptal edecek ve oylama tokenların kilidini açacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi bugün arkadaşlar katılacağımız oylama elli sekiz dakika sonra sona erecek. Yüksek ihtimal sizler bu oylamaya katılamayacaksınız. Fakat Kickstarter etkinliği her gün olabiliyor arkadaşlar. Yani ayda en az yirmi tane Kickstarter etkinliği yapıyorlar. Bizler burada nasıl bu etkinliğe katılacağız? Arkadaşlar bu etkinliğe katılabilmemiz için mexc Global'in kendi token'ını almamız gerekiyor. Şimdi bildiğiniz gibi Binance'ın B N B'si var, Gate nokta i o'nun G T'si var, Huobi'nin H T'si var arkadaşlar. Yine diğer borsaların kendi tokenları var. Bu borsanın da token arkadaşlar bana göre ucuz. O yüzden ben iler-, ileride değerleneceğini düşünüyorum. Ve bugün ben de ilk defa sizlerle Kickstarter etkinliğine katılacağım. Oransal olarak ben burada, e, yaklaşık altmış bir dolarlık bir M X, e, token'ı aldım. Sizlerle beraber bu oylamaya katılacağız. E, ben zaten sonuçlarını Telegram grubumuzdan da paylaşacağım. Yani altmış dolara ne kadar verdi gibi airdrop'tan ve kaç x'te sattık. Zaten arkadaşlar biz burada oylamaya katıla tıklıyoruz. Aldığımız mexc Global'i, yani mexc Global'in token'ını ne kadarlık varsa ben bir on tane kitlemiştim denemek için. Elimde yirmi bir tane kaldı. Toplamda otuz iki tane buraya kilitliyorum. Tümü diyorum. Proje şartlarını katıl, kabul ediyorum ve oylamaya katıla basacağım. Katılmış olacağım arkadaşlar.
Ve burada arkadaşlar listeleme zamanı birinci ayın altısı saat on altı diyor. Fakat bu ihtimal bu U T C akşam yedide listelenecek. Şimdi oylamaya katıla basacağım. Ve gördüğünüz gibi oyu kullandım. Elimdeki tokenları buraya kilitledim. Elimdeki tokenları arkadaşlar buraya kilitledikten sonra bana havuzdaki paya göre bana buradan Prove App Network token'ını verecek arkadaşlar. Coin'ini verecek. Ben de bunu listelenince satacağım ve kar elde etmiş olacağım. Ben burada şunu düşündüm. Buraya belli bir miktar M X token alacağım arkadaşlar. Bütün Kickstarter'lara katılmayı düşünüyorum. Katılacağım. Havuzdan ne gelirse tekrardan onu, onunla beraber M X token alacağım. Ya hem elimdeki M X token'ları genişletmiş olacağım hem de bütün projelere katılacağım. Ve burada bir yıl içerisinde belki de çok yüksek. Yani ben şunu tahmin ediyorum. Bir yıl içerisinde paramın iki katı kadar para kazanabileceğim diye tahmin ediyorum. Hem elimdeki M X token'ını arttırmış olacağım. Hem de ödüllerden payımı almış olacağım arkadaşlar. Yani katılım söylediğim gibi M X token'ın oluyor. M X token'ını gidip alıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, oylamaya katıl butonuna basıp elinizde ne kadar varsa onunla katılabiliyorsunuz. Toplamda beş yüz bin adet en fazla M X token'ına katılıyor. En az da on adet de katılıyor. Şu anda M X token'ın fiyatı bir nokta doksan dolar arkadaşlar. Yani on dokuz dolarla katılabiliyorsunuz şu anda. Deneyin arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Ben zaten sonuçlarını sizlere anlatacağım tekrardan. Şimdi ben buna katıldım. Yine isterseniz videonun açıklama kısmına yazabilirsiniz. Ben ne kadar aldığımı da sizlere kanıtlarıyla beraber gösterebilirim. Şu anda elli beş dakika kaldı. Büyük ihtimal video yüklediğimde otuz dakika kalmış olacak. Sizlerin eğer M X Global'de hesabınız varsa buna katılın, faydalanın arkadaşlar. Zarar gelmez. Gördüğünüz gibi burada da daha önce listelenen tokenları görüyorsunuz arkadaşlar. Birinci ayın dördü, birinci ayın beşi, işte birinci ayın üçü, bir, işte on ikinci ayın otuz biri, birinci ayın biri. Yani burada birçok Kickstarter etkinliği var. Yani çok çok fazla var arkadaşlar. Ben şimdi buradan bu şekilde katılmayı düşünüyorum artık bu etkinliklere. Bakalım ne olacak? Söylediğim gibi M X Global'den aşağıdaki linkten hesap açabilirsiniz. K Y C'nizi yapıyorsunuz. Buraya paranızı gönderip M X Token alıyorsunuz. M X Token da şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bir nokta seksen dokuz. M X Token'ınızı alıyorsunuz. Daha sonra Kickstarter butonuna basıp buradan gelip arkadaşlar oylamaya katıla basıyorsunuz. Elinizdeki M X Token'ları buraya en az on taneyle katılabiliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Sayısını yazıyorsunuz. Proje listeni kabul edip oylamaya katılıyorsunuz ve sizlere airdrop'u veriyor. Daha sonra bunu listelenince satabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şimdilik söyleyeceklerim bunlardı. Ne kadar kazandığımı söyleyeceğim. Ya altmış dolara şu kadar verdi. E, altı yüz dolara şu verir, altı bin dolara şu verir. İşte bunu oranlayacağız hep beraber. Bakalım kimler katılacak bizden de. E, bol kazançlar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.